Herkese merhaba. Kıymetli Bodrumlular, Bodrum'a gönül verenler, Bodrum Kent Konseyi bileşenleri, basın emekçileri, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. on altı Kasım Cumartesi günü yapılacak Bodrum Kent Konseyi seçimlerinde Bodrum Kent Konseyi Başkanlığı'na adaylığımı açıklamak için burada bulunuyorum. Ee, öncelikle yitirdiğimiz bir Bodrum sevdalısı olan, birçok kent ve çevre mücadelesinde beraber çalıştığım kıymetli dostumuz, eski Kent Konseyi Başkanımız Arif Yılmaz'ı Bodrum için yaptıkları adına şükranla anmak istiyorum. Bu bir bayrak yarışı. Bayrağı yere düşürmeden kaldığımız yerden mücadeleye devam etmek için, Bodrum'un doğal, tarihi ve kültürel değerlerini korumak için nasıl bir Bodrum istiyoruzu, istiyoruz tahayyülünü ortaya koymak için, uzlaşma kültürünü, kentli haklarının gerçekleşmesini sağlamak için, güvenli, her türlü şiddetten arınmış, kirletilmemiş sağlıklı bir çevrede yaşayabilmek için, doğru korumacı kalkınma modellerini kurgulamak için, yaşadığımız ağır ekonomik krizle artan, Bodrum'un öteki yüzü olan ve hiç görülmeyen derin yoksulluğu masaya yatırmak için, farklılıklarımızın bizi besleyen ve çoğaltan kültürel bir zenginlik olduğu bilinciyle tüm bunlara dayanışma ve ortak akılla hep birlikte çözüm önerileri geliştirmek ve muhatabı idareye bu konuları taşımak ve gerçekleşmesini sağlamak için Bodrum Kent Konseyi Başkanlığı'na adayım. Şunu bir daha hatırlatmak isterim ki Kent Konseyi'nin verimliliği, konseyi oluşturan tüm organların, yani genel kuruluyla, yürütme kuruluyla, çalışma gruplarıyla, meclisleriyle katılımcı, çoğulcu, demokratik ve dinamik bir yapıyı oluşturmasına bağlıdır. Bu bağlamda Bodrum'un yaşanabilir bir kent olma mücadelesini Kent Konseyi'nin yanı sıra kamu yararını önceleyen meslek örgütleri, S T K'lar gibi tüm bileşenlerle bir arada yürütmenin elzem olduğu inancındayım. Bodrum çok özel kadim bir kent. Tarihiyle, deniziyle, doğal güzellikleriyle, yerel değerleriyle herkesin göz bebeği olan ancak çok hoyrat davranılan, Bodrum'u Bodrum yapan tüm özellikleri nedeniyle sevilen ama her türlü tahribata maruz bırakılan bir kent Bodrum. Her birimizin az ya da çok bu tahribatta dahli var. Her Bodrum'un geldiği bu halden mutsuzuz. Şikayetlerimiz çok, serzenişlerimiz de çok. Eski Bodrum'un geldiği bu halden mutsuzuz.
Ama maalesef Bodrum artık Halikarnas balıkçısının o güzel, naif balıkçı kasabası değil. Rant ekonomisinin merkezi olan, mafyanın, kara paranın cirit attığı, kontrolsüzce büyümüş, şuursuzca kullanılan bir kent. Bu gerçeklikle yüzleşmek, bu gelinen durumun doğru tespitini yapmak, bu gidişata dur diyebilmek ve bundan sonra Bodrum'u nasıl rehabilite edeceğimizi konuşmak zorundayız. Katılımcı demokratik toplumsal yönetimler oluşturma yolunda üstlendikleri rol ile kent konseylerinin önemi artık iyice artmıştır, ortaya çıkmıştır. Ortak akla, aklı hayata geçirebileceğimiz, bilgilerimizi paylaşabileceğimiz, yönetişimle, dayanışma ve hemşerilik bilinciyle birlikte bir güç oluşturabileceğimiz yerel yönetim ayağının belki de en önemli ve etkin oluşumu kent konseyleri. Bodrum içinde barındırdığı sivil toplum örgütleri açısından büyük bir zenginliğe sahip, refleksleri güçlü bir kent. Bu bizim şansımız. Bu nedenle hep beraber çalışalım diyorum ve nerede kalmıştık diyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Yani şunlar şunlar yapılabilirdi, yapılmadı gibi birkaç şeyden bahsetme şansınız var mı?
Yani aslında bu e, genel çerçeveyi çizmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki madde madde çalışılacak o kadar çok konu var ki. En önemli şey hani bu kadar farklılıklar içerisinde o uzlaşma, uzlaştırma kültürünü geliştirmek e, ve e, bilgi birikimini paylaşmak, beraber ortak çalışma pratiğini hayata geçirebilmek. Onu gerçekleştirebilsek her şeyi, her konuyu çalışabiliriz ve başarı elde edebiliriz diye düşünüyorum.
Bodrum'un mafyanın cirit attığı bir yer olduğunu söylediniz.
Evet, evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani e, sözlerim çok yeterince açık bence. Hani çok da açıklamama gerek yok diye düşünüyorum. Gerçekten e, rantın olduğu yerde bunların olmaması zaten düşünülemez.
Seçim yöntemi ne olacak? Çarşaf mı olacak?
E, zaten öyle, yönetmelik gereği öyle ama ilk önce başkanlık oylaması yapılacak, arkasından yürütme kurulu oylaması yapılacak. İkisi ayrı seçim.
Anahtar listeler.
Yani e, birçok tabii ki aday olan arkadaşımız var, katkı vermek isteyen, çalışmak isteyen arkadaşlarımız var. Bu kadar çok talep olduğunu duyuyoruz. Umarım bu cumartesi günü bunu görürüz. E, bu çok sevindirici. Demek ki çok fazla insan katkı vermek istiyor, çalışmaya hazır demek ki. Bu çok mutluluk verici. Umarım çalışır yani seçilenlerde. En önemlisi de bu. Evet. Evet.